Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en orijinalinden sakız gibi uzayan lezzetli mi lezzetli dondurma tarifi hazırladım. Bu tarifi yaptığınızda gerçekten çok şaşıracaksınız. Dışarıdakilerden farksız, hatta çok daha lezzetli oluyor. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. iki litre inek sütünü tencereye aldım. Normalde keçi sütü kullanacaktım ama birçok takipçim diyecekti ki nereden bulacağız biz keçi sütünü? Bu yüzden normal inek sütü kullanmayı tercih ettim. yirmi gram kadar salep. Orijinal salep kullandım ve ben bu salebi geçen sene internetten sipariş vermiştim. Aylarca gelmesini bekledim. Artık yaz ayını geçtiğimiz için de kullanmak nasip olmadı. Bu seneye kaldı. Salebi iki su bardağı kadar toz şekerinin üzerine döküyorum. Bu arada yirmi gram bir yemek kaşığına denk geliyor. Ama kokusu birazcık keskindir. Bu yüzden size tavsiyem bir yemek kaşığını çok tepeleme değil de normal bir yemek kaşığı salep kullanın. Bu arada hani marketlerde satılan hazır salep içecekleri var ya, eğer onlardan kullanacaksanız da iki paket kullanmanız yeterli olacaktır. Sütü ortalama beş dakika kadar kaynattıktan sonra üzerine salep ve toz şeker karışımını döktüm. Köpürterek ara ara böyle havalandırarak güzelce karıştırıyorum. Kaynamaya başladıkça kıvamı daha da yoğunlaşıyor. Bazen orta ateşe aldım, bazen kısık ateşe. Ortalama kırk beş dakika kadar kaynattım. Böyle yoğun bir kıvam alıyor. Hemen şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kullandığım salep orijinal olduğu için böyle bir kıvama geliyor. Normal saleplerin, yani marketlerde satılan hani küçük içecek olarak yaptığınız saleplerle yaptığınızda bu kadar koyu kıvamlı olmayacaktır. Biraz daha kaynatmanız yeterli ama çok koyu kıvama da gelmesini beklemeyin. Bu arada orijinal salebi aktardan veya internetten de bulabilirsiniz. Sadece birazcık fiyatı tuzlu ama azıcık kullanmanız da yeterli oluyor. Dondurmayı ocaktan aldıktan sonra bir kenarda beklettim. Tamamen soğuduktan sonra kendime göre bir yöntem denemek istedim. Ama maalesef o gün evde elektriklerin gece yarısına kadar kesileceği tuttu. Küçük bir tencereyi su dolu bir başka tencerenin içerisine yerleştirdim ve donmasını sağladım. Tabii ki bu dondurmanın daha hızlı soğumasına yardımcı oldu ama elektrikler kesildiği için aynı işlemi tekrarlayamadım. Bu yüzden klasik yöntemle herkesin yaptığı gibi tamamen soğumuş olan dondurmayı buzdolabına kaldırdım. Birkaç saat beklettim, buzdolabından çıkardım. Bakar mısınız, bu haliyle bile böyle sakız gibi uzuyor. Tabii ki bu ilk donma işlemi. Hemen blenderdan çekiyorum. Karıştırma işlemini dondurmalarda üç veya dört defa yapmak yeterli. Bu dondurma işleminde aslında üçüncüde kıvamı gayet güzeldi. Hadi biraz daha usulüne uygun olsun dedim ve dört defa dondurdum. Tabii dondurma derken tam anlamıyla buz kesmesinden bahsetmiyorum. Karıştırılabilecek kıvamda olması çok önemli. Bakın blenderdan çektikten sonra rengi biraz daha açıldı.
Şimdi bir daha bahsedeceğim. Kullandığım salep orijinal olduğu için rengi birazcık normal saleplere göre de koyu oluyor. Onu da belirteyim. Üzerini kapattım. İkinci dondurma işlemi için derin dondurucuya gönderiyorum. Tabi buzdolabınızın buzluk kısmında olur. Yine ortalama birkaç saat kadar derin dondurucuda bekledi. Kaşıkla şöyle bir kıvamını kontrol ediyorum. Bu defa daha da yoğunlaşmış bir şekilde. Bu defa blenderla değil kaşıkla karıştırdım. Sonraki karıştırma işlemlerini de yine kaşıkla yaptım. Güzelce karıştırdıktan sonra kaşıkla tekrar düzelttim. Aslında bu aşamada borcama almış olsaydım çok daha iyi olacaktı. Çünkü ertesi güne borcama almak beni bayağı bir uğraştırdı. Ama hazır tenceredeyken kim uğraşacak demiştim. Ertesi gün tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. Az önce de videonun başında belirttiğim gibi bizde elektrik kesildiği için o gün maalesef sıkıntı olmuştu. Bakın ikinci karıştırmadan sonra ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. Ben de biraz elimle müdahale ediyorum çünkü düşecekti. Bence üç dört defa veya daha fazla dondurup tekrar karıştırmaya gerek yoktu. Ama ben usulüne uygun olsun diye dört defa karıştırıp buzdolabına kaldırmıştım. Ama şu an görüyorsunuz, bakın bu ikinci karıştırmadan sonra ortaya çıkan sonuç. Kesinlikle iki defa yeterli ama şunu belirteyim, eğer orijinal salep kullandıysanız. Çünkü içecek olan salep paketlerinden kullanırsanız dört defada anca böyle buzlu olmayan bir kıvama geliyor. Bu kısımda gördüğünüz gibi kıvamı oldukça katı. Bu yüzden aynı Maraş dondurmasında olduğu gibi vura vura iyice yumuşattım. Bu son tur güzelce karıştırdıktan sonra iyice düzelttim ve tekrar donması için dondurucuya gönderdim. Bu son turu karıştırırken birazcık zorlandım çünkü gereğinden fazla dondurmuştum. E haliyle bu da birazcık beni zorladı. Güzelce düzeltiyorum ve dondurucuya kaldırıyorum. Son donma işleminde en az dört saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Tabi bazen dört saatte yeterli gelmeyebilir. Siz yine bir kontrol edin. Eğer tam anlamıyla donmuşsa tamam demektir.
Buzdolabından çıkardıktan sonra ortalama bir beş dakika kadar bekletin. Daha sonra bir kaşık yardımıyla servis yapabilirsiniz. Ben ortalama üç dakika kadar bekledim. Baktım ki oldukça sert. Birazcık daha müsaade ettim ki daha rahat bir şekilde kaşıkla alabileyim. Bu arada kaşığı arada mutlaka suyla ıslatın ki yapışma olmasın. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmında fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı okudukça çok mutlu oluyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de hemen şimdi abone olabilirsiniz. Zil işaretine basarsanız da paylaştığım tarifler anında bildirim olarak size geliyor. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş oluyorsunuz. Tabi sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, TikTok'tan hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Üzeri için hazırlamış olduğum çikolata sosunu çektiğimi düşünüyordum ama maalesef ki çok sonradan fark ettim, o kısmı çekmemişim. seksen gram kadar bitter çikolatayı elli gram tereyağı ile benmari usulü veya mikrodalga fırında eriterek kullanabilirsiniz. Hemen üzerine sürdükten sonra birkaç saniye geçtiğinde aynı dışarıdaki çikolatalar gibi hemen üzerinde donuyor. İster sade, ister bu şekilde benim yaptığım gibi çikolata sosuna batırıp servis yapabilirsiniz. Birçok dondurma tarifi denemiş biri olarak diyebilirim ki kıvamı içlerinde en muhteşem olan tarif buydu. Kesinlikle açık ara önde. Çünkü o dondurmanın hani yapısında böyle sakız gibi uzayan bir kıvamı var ya, özellikle orijinal Maraş dondurmalarında bunu görebiliyoruz. Her dondurmada olmuyor tabii ki. İşte özellikle böyle sakız gibi uzayan ve çok hızlı erimeyen kıvamı benim çok hoşuma gitti. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İsteğe bağlı olarak içerisine vanilya da kullanabilirsiniz. O da ayrı bir aroma, ayrı bir tat verecektir. Ben bu defa sadece orijinaline benzesin diye kullanmadım ama bir dahaki sefere yaparsam mutlaka vanilya kullanmayı düşünüyorum. İster kuplarda ister külahta bu şekilde servis yapabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. İnşallah izlerken sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.